Roleplay'de bizim zenci göt ekibimizle beraber haraç keseceğiz. Bakalım neler olacak. Geldik beyler. Arkadaşlar da gelsin diyor. Aha. Biri geldi de bu kim? Bunu tanımıyoruz. Gelsin bizim zenciler de. Vallahi geldi bizim arkadaşlar. Geldik. Tam tavırız. Gençler yalnız bu mekanda haraç kesemeyiz. Bu mekan tanıdık. Ha. Ne yapacağız? Diğer mekana mı gidelim? Bakalım bir şey olmaz. Tamam. Bakalım. Aha geldik. Selamlar. Selamünaleyküm demek isterdim ama işte. Kadın da çıtırmış ha. Bana bak çıtır. Sen düzü biz iş yerinden kovdun, hatırladın mı? Biraz lafa dikkat ederseniz sevinirim. He, niye kovuyorsun? <laughs> Abla, sana yardım edeyim mi? Ekip dışarı gelin diyor. Ha, ben dışarı gitmem 250 dolar verdim. O kadar. Kovmuşsam eğer bir sebebi vardır elbette. Abla dışarı gelsene. Bir dakika. Bir şey konuşak. Dışarısı çok güzel ama. Ben seni çok sevdim abla. Gerçekten. Ha gidiyoruz ya. Ya amına. Bunlar da bizden. Oho, bu nasıl ekip amına bu büyük. Atlayın ahbap.
Ekibe bak. <laughs> Hadi amına gidelim, harbiden gidelim hadi. Kadının da fiziği çok güzeldi ya. Bana köydeki eşeğimi hatırlattı. Doğru da ayıp olur şimdi. Maalesef. Aha, beni sabah kovan iş yeri. Oraya geldik. Beyler. 100 dolar eksiğim var. Giremiyorum. Sağ ol, sağ olasın. Diğer ekip nerede lan? Ha vallahi bizim ekip de geldi. Tam takırız. Kardeşlerim. Hakkımızı alacağız. Emredersiniz komutanım. Yarışçı. <laughs> 10 aydır haraçlarını ödemiyorlar. Aneni siker. Bizden mi? Bizden. <laughs> Kral ya. Bir haraç çıkacağız. Aha vallahi. 10 kişi girdik amına koyayım. Hadi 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 hadi. İnşallah bu düşman. <laughs> Giriyoruz. Girdik. Sikim ne bu? Öldük vallahi. Selamlar. Sabah bura beni kovdu. Mekan doldu, haberi yok. 50 fıçı bira. <laughs> Zenci göt aromalı. Hadi hadi. Ben de vuracağım, ben de vuracağım. Vuramıyoruz ki. Sadece testereyi çıkarttır ve çalıştır. Oha amına koyayım. Oha.
Mekanı dağıtıyoruz şu an. Darma duman ediyoruz her yere. Agalarla beraber. Hadi sikelim şuraya amına sikelim seni. Aha. Beyler. Beyler. Daha iyisini buldum. Karı var. Karı var, acil durum. <laughs> Gelin. Beyler acil gelin, karı var. Ben nasıl oynayacağım? Aa, oynamıyorum. Of of of. Şuna bak maşallah. Gidelim buradan. Dostumuzmuş. Bu ne abi? <laughs> Darma duman etti yer yere. 47 santim. Keleş amına koyayım. Aha geldi. Geldi geldi. 50 fıçı biramızı ver. Haraç kesiyoruz. Haracını öde. Yoksa dışarıda geberirsin. Bilginize. Mersis no 61 39. <laughs> Bizimki saplıyor amına koyayım. Zenci. Zenci yarra. Öde lan bize borcunu. Aha. Ne gam gelmiş. Yakalayın, yakalayın. Kimi yakalıyoruz lan? Şortluyu. Şortlu kim? Şortlu hangisi ama? Şortlu hangisi lan? Bu interiorlardan da çok geç çıkıyor, delireceğim ya. Bu nasıl bir iş? Hadi. Aga bizim adam düşmüş. Lan kim yaptı bunu? Efendim. Dost ateşi. Yanlışlıkla mı oldu dedim de bakın. Hepsi düştü gençler. Kral haracı kestiniz mi?
Canları sağ olsun. Gidelim hadi. Gidelim gidelim. Bir sürü şehidimiz var. Ah lan. O 7. Bizim olay arayan adam da burada. Ne oluyor amına koyayım? Oha. Silah sıkıyor bizimki. Olaycı. Dalın. Dalın. Düşürür müyüz lan onu? Aa, bindi arabaya bindi. Piç. Lan adam gitti. Erkek. Benim zencilerime niye sıkıyorsun? Piç. Benim adamlarıma, benim arkadaşlarıma. Yarram. İnsana göt. Amını siktiğim. Götün yeseydi zaten arabaya binmezdin ha. Amını siktiğim. Çekmeye çalışıyor şu an. Savaşı gibi onlar sikiyor. <laughs> İstiyoruz. <laughs> Oğlum ya. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. O Frederick sıkacak bize bıçak attım diye haberin olsun. Bir şey olmaz kanka. Canın sağ olsun. Canın sağ olsun sen. Tamamdır. Geri çekil asker. Ekip komple toplandık, gidiyoruz şimdi. Lan kim vuruyor bana? Frederick Gallardo gibi bir şey var burada. Bir şey bak. Lan düşürdü adamımızı. Düşürdü. Bu çocuğu. Sen. Hile lan. Işınlandı adam. Aha burada. Buradaymış lan. AFK atmış. Es alacak şimdi. Şeye yatacak. Numaraya yatacak. Ben noob game atıyorlar. Bana noob game atıyorlar. Orospu çocuğu. Arkadaşlar bay indirim bayağı bir şey verdi. Komutanım. 30 saniye sonra elbet. Arkadaşlar test alacağız bundan sonra. Hep birimiz hepimiz için. Tamam kanka. Adama el verir. El tutar kalkar. Hadi gidelim hadi. Benyamin okuluşum. <laughs> Amına koyayım. Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyin lan.
Aman sikeyim. Arabası topusunu aldığı kağıt kalemle bir not yazar. 10 dakika verdim size. Sikimi de. Olur mu? Notu kişinin üstüne bırakır. Beat note. Aha. Deniz telefonu bışlamış falan filan işte. Beyler. İş yerine gelen müşterileri araklayak. Buna çıkıyorum ben. <laughs> İyi ki çektim ya. Anı kaldı amına koyayım. Çek çek. El sallayın beyler. <laughs> Neyle sallıyoruz? Vav bir. Agalar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ama baya bir olay olacak yine herhalde. Hadi görüşürüz, bay bay. Neyle kapatıyorsan? Yavşak öldürme operasyonu. Aynen. Bra. Arkada el sallayan 3 tane orospu çocuğa bakın. <laughs> Yat lan. Amma sikeyim.